Merhabalar arkadaşlar, Astrogorya kanalına hoş geldiniz. Burçları gezegenlerle eşleştirdiğimiz ve bu gezegenlere nasıl bir şablon verdiğini araştırdığımız sezonumuzda bugün Başak Burcu'ndayız. Normalde Boğa Burcu'nu bekliyordunuz. Lakin Başak Burcu'na geçtim. Çünkü balık burçlarına gittiğimiz zaman bir anda karışıklık olmasın, yani on iki burç geçmesin diye aslında biraz karışık bir şekilde ilerleyeceğimi söyleyebilirim. Hemen başlayalım isterseniz. Evet, Başak Burcu'ndan bahsedelim. Başaklar nedir? Başaklar birazcık daha sencil yapılarıyla ortaya çıkarlar ve herkesin bildiği mükemmelliyetçiyle, mükemmelliyetçilikle ortaya çıkarlar. Çilikle ortaya çıkarlar diyelim. Şimdi bu kişiler niye mükemmelliyetçilikle ortaya çıkıyorlar? Çünkü yaptıkları işi tam anlamıyla yapmak istiyorlar ve tam anlamıyla yapmalı, yapmak istedikleri için de e, tam olmayan şeylerde problem yaşıyorlar ve bu aslında karşı tarafa suç atıyorlar ya da işte benzeri bir durumla kendilerini mükemmelliyetçi yapmak istiyorlar. Mükemmelliyet kavramına uymak istiyor bu kişiler. Peki. Şimdi ne dedim? Mükemmelliyetçilik var bu kişilerde. O yüzden mükemmel olmayan, mantığa uymayan şeyleri de istemiyorlar. Yani mesela diyelim ki astroloji kapsamına baktığımız zaman astrolojinin belli kanıtları olmasına karşın hani bu kanıtlar tez ve herkes tarafından, toplum tarafından kabul edilmediği için bu kişiler direkt olarak mükemmelliyetçi oldukları için astrolojiyi reddederler. Reddetmek. Çünkü neden? Bu kişiler mükemmelliyetçi altyapıları vardır ve mükemmelliyetçi altyapılarını uyumsuz, yani toplumun beğenmediği şeylere uyumsuz sayarlar ve kabul etmek istemezler. Mükemmel değildir. Yani aslında toplum tarafından mükemmel olan şeyleri isterler diyelim biz. Yani mükemmel olan değil de onaylanan şeyleri istiyorlar diyelim biz. Şimdi sencil dedik, mükemmelliyetçilik dedik. Başka nelerimiz var? Ailesini geliştirmek ister. Ailesini geliştirmek istiyor. Neden? Çünkü e, bu kişi gerçekten mükemmelliyetçi bir kişi ve ailesini de mükemmel yapmak istiyor. Düzen konsepti aslında mükemmelliğinden gelir. Titizliği aslında e, bu kişinin birazcık daha mükemmelliyetçi olduğu için eve girdiği zaman da onu da mükemmel yapmak, ortamı da güzelleştirmek gibi gibi konseptlere geliyor. Şimdi bu kişiler mükemmelliyetçi ama başarılı olmuyorlar mı? Evet, başarılı oluyorlar. Nasıl oluyorlar? Tez yazma ya da işte bu tür ince detay, tez, kitap ve benzeri mantıksal şeyleri yaparken çok mükemmelliyetçi ve çok başarılı olma noktaları vardır bu kişilerin. Hadi gelin birazcık daha yükselen burcuyla inceleyelim bu başaklarımızı. Yükselen başak. Şimdi yükselen başaklar dışa vurduklarında güzel bir fiziki yapısı vardır. Fiziksel olarak gelişmiş, e, gelişmiş bir vücutları vardır. Miş vücutlar. Kızlarında kendini tatlı görme, tatlı olma çabası varken erkeklerinde daha böyle e, dikte olma, sağlam olma ve toplumun beğendiği bir şablon olma isteği vardır diyelim. Daha erkeksi olma gibi. Burada başaklar olduğunda dişil olma isteği varken burada daha er, kızıl, yani aslında nasıl diyebiliriz? Erkek için de eril olma isteği vardır. Eril isteği vardır ve kendini ona göre şekillendirir, unutmayalım. Bunun dışında nasıl diyebiliriz? Yükselen başak olduğu için öncelikle bu kişi ilk açılmayı yapamıyor. Açılma sorunları var. Açılma sorunları var. Bu kişi açılamıyor. Yani karşısında bulunan insanla açılamıyor. Ee, ilk konuşmayı yapamıyor. İlk işte hani tanışma olsun, bir kızla tanışma olsun ya da bir er, kızın erkekle tanışması olsun, bu adımları, ilk adımını maalesef yapamadığını söyleyebiliriz. Sencil demiştik, dışarıdan daha böyle nasıl gözüktüğünü anlatalım aslında. Dışarıdan böyle sevimli, tatlı ve uyumlu, aslında albenisi olan bir birey olarak da gözüktüğünü söyleyebiliriz bu kişi. Bunun dışında devam edelim. Aslında diğer konseptlere de yer almak için birazcık hızlı geçiyorum. Şimdi neyimiz kaldı? Güneşimizin başak olduğu bir şablona bakalım. Güneş başak aslında şurada söylediklerimin aynısı arkadaşlar. Güneş başak sencil bir yapıda, mükemmelliyetçi bir yapıda, ailesini geliştirmek istiyor. Düzen, titizlik ve benzeri konseptleri seviyor. Şimdi güneş de niye parlıyor? Bu kadar Başak'ı okuduk. Başak bu. Ama niye güneşin aynısı? Çünkü güneş aslında onun içindeki potansiyeli yakıyor ve hani gösteriyor. Yani direkt olarak onu sunuyor. Bu kişilerdeki mantığı anlatalım o zaman. Güneş Başak'taki insanlar birazcık daha mantıksal hareket etmek, mantıksal hareket etmek ve olağan düzende en iyisi olmak. Olağan düzende en iyisi olmak. En iyisi olmak isterler. Bu kişilerde bir yönetme figürü vardır. Yönetici olabilirler. Yöneticim gibi konseptlerde olabilirler. Ayrıca Başaklar birazcık daha tarih ve benzeri konseptleri de çok severler. Çünkü olağan şeyleri seviyorlar ve olmuş bitmiş bir şeyi düşünmek gerekmez zaten, tam anlamıyla mükemmeldir zaten. Bu yüzden bu kişiler Güneş Başak olan bireyler bunu seviyor diyebiliriz direkt olarak. Şimdi e, neye kaldı? Ay burcu Başaklar kaldı. Evet, Ay Başaklara bir bakalım. Şimdi ay, ayımız Başak olduğunda ne dedik? Biz birazcık da mantıksallık dedik ama ay dediğimiz şey duygusallık. O zaman ne oluyor? Duygusallıkla mantık birleşince düzensiz, düzenli olma isteği. Düzenli olma isteği demeyelim, duygusuzluk diyelim. Evet, kelime bu. Duygusuzluk. Kişide duygusuzluk oluyor. Duygusuzluk dediğimiz şey ne? Daha böyle mantıksal duygu. Mantıksal duygu. Daha böyle ani kararlar vermektense ya da duygularında bir anda çırpılan bir şablon vermektense daha mantıksal, daha durgun, daha mükemmel, duygusal olarak en sevdiğini seçme gibi ya da işte duygusal olarak en uyumlu olduğu insanla olma gibi bir içsel yapı çıkıyor. Niye? Çünkü mükemmeliyetçi biri duygularında da mükemmel olmak istiyor. Duygularında verdiği kararlarda da mükemmel olmak istiyor. Bu da kişiyi duygusuz ve kendi içine kapanık, kendi içine kapanık yapıyor.
İçinde yaşama durumu veriyor. Çünkü neden? Bu kişi dışarıya verdiği şablonu önemsiyor ve Başaklar dışarıya verdiği mükemmelliyetçiliği önemsediği için bir nevi bu kişiler dışarı gösteremiyor duygularını. Çünkü neden? Duygular birazcık daha karmaşıktır. Daha böyle hani anlamlandıramazsınız. Mantıklara koyamayız biz duyguları. Lakin Başak böyle bir şablonla geldiği için mantığa sığdırmaya çalışıp kendi içinde kendi kararlarını veren ve aslında gizli bir kutu gibi kendini gizliyor diyebiliriz. Bu arada hediye alma gibi konseptlerde de vardır. İnce düşünür, çok ince şeyler e, alır, ince hediyelikleri vardır, hediyeler alır diyelim. Çünkü unutmayın, duygusallıkta da hediyeleri vardır. Duygusallıkta da en başarılı olmak istiyorlar bu kişiler. Evet, şimdi yukarıyı silmem gerekiyor çünkü alanım kalmadı. Hemen şöyle bir silelim. Neden? Merkür'ümüzü anlatacağız. Merkür bildiğiniz üzere Başak'ın yüceldiği bir yerdir. Merkür diyelim. Merkür Başak. Şimdi Başak Merkür'de olduğu zaman mantık işin içine giriyor. Mantıklı kararlar vardır. Bu kişide mantıklı kararlar vardır. Daha zihinsel, daha böyle ciddi konularda, ciddi konularda başarılı. Başarılı. Avukatlık ve benzeri e, konseptler varsayılabilir. Çünkü bu kişiler birazcık daha hani bu konseptleri bilmekte ve hani daha zihinsel şablonları, yani olağan şeyleri oluşturmakta çok başarılıdırlar. Anlık düşünürler, anlık kararlar alırlar, anlık şekilde çok başarılılar. Yani anlık kararları başarılıdır. Kararları başarılı olacaktır. Tabii bu haritanın devamına göre değişkenlik gösterebilir. Lakin anlatmak istediğimi anladınız. Merkür zaten Başak'ta yüceldiği için bizim Başak için yazdığımız şeylerin hepsi düşünce tarzı olarak daha da yükseliyor. Yani birazcık daha bilimci, işte daha dikte, işte bir şey olmadan inanmayan, daha böyle ince detay düşünen bir şablon olmakta bizim elimizde. Yani bu kişilere biz zaten direkt olarak işte tez yazmak, avukatlık ve böyle aslında olağan şeyi devam ettirme konseptlerinde başarılı olduklarını söyleyebiliriz bu kişi için. Evet, devam edelim. Bu arada şimdi Başakları bu kadar övdük ama Başakların da belli başlı sorunları var. Şimdi hep iyi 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 yeter. Kötü yanlarını da söyleyeyim. Şimdi Başaklar e, astroloji ve benzeri konseptlere inanmazlar. Neden? Çünkü daha net olmak isterler ve bu netlik olmadığı zaman da bunu bir problem olarak sayarlar ve bu hayatlarının ilerleyen sürelerinde sorun olarak gelir. Ve bir şeyler oluşturmakta dediğimiz gibi sorunları var demiştik. Artı olarak hayal etme kapasiteleri de birazcık daha düşük oluyor bu kişilerde maalesef. Çünkü daha böyle olağan şeylere daha çok bakıyorlar. Şimdi Merkür Başak demiştik. Şimdi hadi gelin e, Venüs Başak'a bakalım. Venüs Başak. Evet. Venüs Başak aslında açısal olarak nasıl diyebiliriz? Aşk konseptlerinin e, konseptlerinin Başak'la birleşmesi tabii ki de evet, aradığınız şekilde kötü bir açı. Başak birazcık daha tutumlu bir bireydir. Tutumlu bir birey olduğu için mükemmel olmayı ister ve hani dışarı vurduğu şablonun da mükemmel olmasını istediği için aşkta da sevgi söylemlerinin, sevgi söylemlerini daha böyle e, düzenli ve mükemmel, mükemmel olmasını ister. Yani hani böyle seviyorum seni gibi cümleleri daha mükemmel şekilde olsun. Hani an olsun, bir şey olsun, bir ortam olsun öyle söylensin. Ya da benzeri durumlar olsun öyle söylensin. Hemen söylenmesin, hemen dikte edilmesin ya da basite düşmesin istiyor. Daha düzenli, daha böyle mükemmel bir aşk. Aslında ne diyebiliriz bu kadar? Buna mükemmel aşk dediğimiz şey nedir? Aslında filmler, diziler ve benzeri konseptlerdeki, filmlerdeki gibi bir aşk yaşamak ister. Aşk yaşatmak, yaşamak istiyor ve bunu yapmak için yolları deniyor. Bu yüzden de aşk dünyasında da Venüs Başaklar'da bu bir problem olarak varsayılabilir. Çünkü neden? Çok düzenli olmaya çalışıyor, çok mükemmel olmaya çalışıyor ve bu da ona büyük problemler veriyor. Aynı şekilde Ay'da da çok mükemmel olmaya çalıştığı için aşkı tam olarak maalesef ki duygusal Ay Başaklar yaşayamıyordu. Evet, hemen geçiyorum Mars Başak. Şimdi Mars Başaklara ne diyoruz? Fit yapıları diyoruz. Çünkü biz ne diyorduk Mars'a? Libido konseptleri ve aslında motivasyon konseptleri. Bu kişilerin motivasyonu aslında disiplinden geliyor. Bu kişiler disiplinli bir birey oluyorlar. Mars Başaklar disiplinli bir yapı var. Ee, ve Mars Başaklar'da oldukları için e, birazcık daha disiplinleri oluyor, birazcık daha düzenleri oluyor, birazcık daha e, kendilerine göre düzen veriyorlar. Ama kötü yanları var. E, fit oluşları, disiplinli oluşları okeyiz ama işte adım atma konseptleri olsun, işte bu libido gibi konseptlere birazcık daha kapalılar. Birazcık daha düzenliler. O konsepte de iyi olmak istiyorlar. Yani herkeste olmaz gibi bir mantıkları var. Bunu söyleyebiliriz. Libidoları kapalı e, kutu oluyor. Bu iyi ya da kötü demeyeceğim ama dediğime takılmayın. E, bunu şundan söylüyorum. Hani şey demeye çalışıyorum. Hani bu da var, bu da var gibisinden söylemek istiyorum. Libidoları kapalı dediğimde aslında herkese açılmak istemeyen, herkese konuşmak istemeyen, herkese bir şeyler yapmak istemeyen bir altyapıda. Bu da onu kapatıyor. Kapatması da bir nevi iyi mi kötü mü siz karar verin. O kadarına giremiyorum ama kendi içsel dünyasında karmaşalar oluyor. Mars çünkü e, bizim bildiğimiz Mars ateşin elementi olduğu için, yani koçun elementi olduğu için, Başak da onun tam zıttı gibi bir veride olduğu için bir nevi bu kişinin e, libido gibi konseptlerini anlayamıyoruz. Motivasyon konseptlerini anlayamıyoruz ama disiplinli olduğunu ve bir anda değil de daha uyumlu bir şekilde ilerlediğini söyleyebiliriz. En belirgin özelliği de vücutlarına bakmaları ve düzen şablonlarında ilerlemeleri varsayılabilir. Evet, bu şekilde Başak'ı bayağı bir anlattık. on iki dakika olmuş. Astrolojiyle kalmanız dileğiyle.